Önce güzel bir sos yapacağım. Bunun için mutfak robotumu alıyorum. Kabak çekirdeklerinden içerisine koyuyorum ve biraz ayırıyorum. Üzerine koymak için balıkların. Çam fıstığı da yine aynı şekilde. Sarımsak, kırmızı toz biber, biraz pul biber koyuyorum. Maydanoz, tahini ekliyorum şimdi içerisine. Limon suyu ve şimdi yumuşak tereyağı ekliyorum. Hepsini blenderdan geçireceğim ve püre haline getireceğim. Akışkan olması için şimdi az miktarda su koyacağım. Evet, sos hazır olduktan sonra şimdi sıra geldi levreklerimizi tepsiye dizmeye. Şimdi levrek filetolarımı da tepsinin üzerine diziyorum. Bunun üzerine tuz biraz, deniz tuzunu tercih ediyorum. Ve biraz önce hazırlamış olduğum sostan balıklarımın üzerine gezdiriyorum. Ve son olarak da birkaç parça kabak çekirdeği üzerlerine gezdirdikten sonra biraz da çam fıstığı koyacağım. Ve şimdi fırına götürüyorum. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişirdikten sonra lezzetli balıklarımı servise sunacağım. Balıklar fırında güzelce pişti.
Sosun içerisindeki tereyağı da güzelce eridikten sonra lezzetli bir koku çıktı ortaya. Şimdi servisini yapmak için tabağıma yerleştireceğim. Evet, üzerindeki sosuyla birlikte balığı bu şekilde servise sunuyorum. Balığımı servise sunarken de yanına bir parça lime koyacağım. Birkaç parça nane ve bir iki tane de kiraz domates. Balığım servise hazır.